Güzel günlerinden eser kalmamış ülke Suriye. Bu bölümümüzde sizlerle savaş öncesi Suriye'ye gideceğiz. Halep'i köşe bucak dünya gezeceğiz. Suriye belgesellerimiz yedi bölümden oluşuyor. Sunumlu anlatımlı belgesellerimizi izlemek isterseniz aşağıdaki linke tıklayın lütfen. Çünkü bu görüntüler sadece özet niteliğinde. Suriye'ye yolculuğumuz Hatay'dan taksi kiralayarak başlıyor. İster taksiyle ister otobüsle gidebiliyorsunuz. Biz taksiyi tercih ettik çünkü istediğimiz saatte hareket edebiliyoruz. Bizim cilve gözü dediğimiz, Suriyelilerin ise Babel Hava dediği sınır kapısını geçerek yolculuğumuza devam ediyoruz. Hatay ile Halep arası doksan kilometre, yaklaşık iki saatte bu yolu alabiliyoruz.